Çift ayak unutma, çift ayak. Başla. Başla.
Yerleş. Take the board. Take the board. Take the board.
Adım Emrah Çetin, Bolu Yüzme Kulübü'nün antrenörüyüm. Bolu'dan yaklaşık 20 kişilik bir ekiple sezon hazırlık kampımızı yapmak için buraya geldik. Performans grubu sporcularımızla çalışıyoruz. Kayseri Büyükşehir Belediyesi burada çok güzel bir tesis yapmış. İmkanlar çok iyi, yöneticiler çok iyi. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz bu konuda. Bir hafta kadar burada antrenmanlarımıza devam edeceğiz. Daha sonrasında ilimize döneceğiz. Destekleri için şimdiden emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Öncelikle burada farklı illerden gelen kulüplerimiz vardı. Kulüpten arkadaşlarımız vardı. Onların önerisi oldu. Biz farklı birkaç şehirle görüşme sağladık. Farklı birkaç havuzla görüşme sağladık. Ama en iyi imkan burası bize iyi dönüş yaptı. Yani geri dönüş çok iyi oldu. Öyle olunca biz de buraya gelmeye karar verdik. Şöyle, aslında beklediğimden çok iyi bir tesis. Gerçekten bir yükselti antrenmanı yapılacaksa imkanlar çok iyi. Rakım olarak iyi, tesis olarak çok iyi. Temizliğinden yönetimine, havuz sıcaklığından ortam sıcaklığına her şey çok iyi. Kesinlikle gelip değerlendirilmesi gereken bir tesis. Türkiye şampiyonaları, milli takımlara hazırlanıyoruz. Farklı yaş gruplarında Türkiye şampiyonalarına giden sporcularımız var. Ama sezona yeni giriş yaptık. Bu bizim için sezon hazırlık kampı olacak. Sezon arasında tekrar bir kamp planlıyoruz. Eğer uygun şartları sağlayabilirsek tekrar buraya gelmek isteriz.